Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere birçok Müslümanın hiç dikkat etmediği fakat azami derecede dikkat edilmesi icap eden hususları anlatacağım. İki husustan bahsedeceğim. Birincisi imanın koruyucu kaleleri nelerdir? İkincisi imanın devamının şartları nelerdir? Yani mümin olarak kalabilmek için nelere dikkat etmek lazım? Onları sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu hususların tamamı çok önemlidir. Çünkü Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Ümmetimin üzerine öyle bir zaman gelecek ki bir mümin, mümin olarak akşamlayacak, kafir olarak sabahlayacak. Yine bir mümin kafir olarak akşamlayacak, mümin olarak sabahlayacak. Yani bunun her iki türlüsü de mümkündür. Bu şekilde nasıl oluyor onu da kısaca izah etmeye çalışacağım. Muhterem din kardeşlerim, iman Allahu Teala'nın müminin kalbinde yaktığı bir meşale, bir nurdur. Bu meşalenin sönmemesi, bu nurun sönmemesi için o nurun etrafında kaleler, surlar olması icap eder. Allahu Teala bu kaleleri, surları yaratmıştır. Birincisi farzlar. Yani Allahu Teala'nın bize emrettiği farz ibadetler. Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek gibi. Sadece bununla sınırlı mıdır? Hayır. Cihad etmek, yani Allahu Teala'nın dininin, kitabının yayılması için mücadele etmek. Bu mücadele bir zaman gelmiş değişik silahlarla olmuştur. Bir zaman gelmiş ilim öğreterek olmuştur. Birisi ilim öğreterek bu mücadeleyi yapmış, diğeri de o ilim öğreten insanlara yardım ederek bu mücadeleyi yapmıştır. İkincisi vaciplerdir. Vacip demek farz derecesinde kat'i olmayan delille sabit olan hükümlerdir ki bunlara örnek verecek olursak vitir ve bayram namazları gibi. Üçüncüsü ise Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek sözleri, kendi yaptığı işleri ve başkaları yaptığında hoş gördüğü şeylerdir. Sünnet de iki kısma ayrılır. Sünnet-i müekkede, Peygamber Efendimizin devamlı olarak yapıp pek az terk ettiği sünnetlerdir. Sabah ve öğle namazının sünnetleri gibi. İkinci kısım sünneti gayri Mekke'de Peygamber Efendimizin ara sıra yaptığı sünnetlerdir ki ikindi ve yatsı namazının sünnetleri gibi. İmanın koruyucu kalelerinden dördüncüsü müstehaplardır ki Peygamber Efendimizin bazen işledikleri şeylerdir. Sadaka vermek ve nafile oruç tutmak gibi. Diğer kaleler ise menduplar ve nafilelerdir. Menduplar insanın yapmaya mecbur olmayıp fakat insanlar arasında güzel görülen ameller gibi bir işi olduğu zaman kurban kesmek, salavat-ı şerif okumak, nafile oruç tutmak gibi nafileler de hepinizce malumdur. Zaten menduplar ve nafileler ikisinin hemen hemen birbirinin aynısıdır. Bu maddeleri yerine getirenler imanlarını muhafaza ederler. Ölürken imanlarını muhafaza ederek ölürler. Onun için muhterem din kardeşlerim, bu hususları yerine getirmeye gayret gösterelim. Herkes kendisini kontrol etsin. Bu teraziyle tartsın. Bakalım imanını koruyabiliyor mu, koruyamıyor mu? Maalesef çoğu zaman şahit oluyoruz ki daha birinci şartta imanını koruyamadığını anlıyoruz. Farzları yerine getiren müminlerin adedi yok denecek kadar az. Acaba diğerlerini yerine getirenlerin adedi ne kadardır? Bu da çok düşündürücüdür. Allahu Teala her birimizin imanını muhafaza eyleyiversin. Muhafaza etmek için imanlarımızın etrafına bu kaleleri, bu surları çevirmeyi nasip ediversin. Muhterem din kardeşlerim, imanın devamının da bir takım şartları vardır. Bu hususlara riayet etmeyenlerin imanlarını muhafaza etmeleri pek mümkün değildir. Birinci şartı gaybe inanmaktır. Gayb ne demektir? İnsanın beş duyu organı ile anlayamadığı şeylere inanmak gaybe inanmaktır. Bu beş duyu ile anlaşılamayan şeyler de Allahu Teala, melekler, cennet, cehennem ve cinler gibi. Allahu Teala Peygamber Efendimiz vasıtasıyla bizlere bunların varlığını haber vermiştir. İşte imanın en büyük şartlarından birisi de budur. İmanın gaybe inanmak diye şartı var mıdır? Öyle bir şartı kitaplarda yoktur. Fakat bunun altında Allahu Teala'ya iman etmek, meleklere iman etmek, işte cennete, cehenneme bunlara iman etmek gibi bu şartlar bu gaybe inanmanın içindedir. Bir insan dese ki ya ben melek diye bir şey tanımıyorum, Zaten imanın şartlarının içerisinde meleklere inanmak var. İşte inanmadığı zaman İslam dairesinden, iman dairesinden dışarı çıkmış oluyor. Ne olmuş oluyor onu siz biliyorsunuz. İkinci şart, yani imanı muhafaza edebilmek için ikinci şart, helalin helal olduğuna inanmak. Yani Allahu Teala'nın helal kıldığı şeylere haram dememek. Zaten Allahu Teala'nın helal kıldığı şeye haram derse dinden çıkar. Diğer bir şartı haramın haram olduğuna inanmak. Yani Allahu Teala'nın haram kıldığı şeyleri haram olarak kabul edip onlara helal dememek. Mesela bira dahil alkollü içkilere, faize ve diğer haram olan şeylere helal dememek. Eğer ona helal derse dinden çıkar. Yani kafir olur. Bir daha kelime-i şehadet getirinceye kadar İslam dairesinin dışındadır. O haliyle ölür ise ebedi cehenneme girer. Allah muhafaza buyursun. İmanı muhafaza edebilmek için diğer şartlardan biri de Allahu Teala'nın rahmetinden ümidini kesmemek. Bir insan şu şekilde söylese, ben o kadar günahkarım ki ben yüzde yüz cehennemlikim demiş olsa bu insan da dinden çıkar. Bir insan ben yüzde yüz cennetlikim dese de, de dinden çıkar. Yani Allahu Teala'nın rahmetinden ümidimizi kesmeyeceğiz. Daima ümit ile korku arasında olacağız. Yani Allah'ım sen beni affeyle, ben cehenneme girmekten korkuyorum fakat cenneti ümit ediyorum diye daima kalbimizden geçireceğiz. Allahu Teala da kulunun zannı üzeredir. Eğer biz ümit ile korku arasında olursak Allahu Teala bizi ümit tarafına yönlendirir, bizi umduğumuza nail eyler. İmanın devamının diğer bir şartı da Allahu Teala'dan korkmak. Bazı Müslüman kardeşlerimiz soruyorlar, hocam Allahu Teala'dan korktuğumuzun işareti nedir? Evet, Allahu Teala'dan korktuğumuzun işareti Allahu Teala'nın bize gönderdiği Kur'an-ı Kerim ile amel etmek, bize gönderdiği o Resulünün sünnetiyle amel etmektir.
Allah'tan korkmanın tek işareti budur. Bazıları sorar şimdi, hocam işte günah işlememek de Allah'tan korkmanın işareti değil mi diye. O zaten Kur'an-ı Kerim ile amel etmek dedik ya, işte Kur'an-ı Kerim ne diyor? Günah işlemeyin diyor. Yani kim demiş oluyor? Kur'an-ı Kerim kimin sözü? Allahu Teala'nın sözü. Kur'an-ı Kerim'de yazan şeyleri Allahu Teala bizlere emrediyor. Bazıları şöyle söylüyor. Hocam benim namazım abdestim yok ama ben Allahu Teala'dan korkuyorum. Yalan. Eğer sen Allahu Teala'dan hakkıyla korkmuş olsaydın, Allahu Teala'nın bütün emirlerini yerine getirirdin, bütün yasakladıklarından da kaçınırdın. Çok kıymetli Müslüman din kardeşlerim, doğrular acıdır ama söylemek lazım ki insanlar doğruları öğrenerek kendilerine yön versinler. İmanın koruyucu kalelerinden biri de kafiri kafir olarak bilmek, mümini mümin olarak bilmek. Eğer bir kimse yazıyla, sözüyle veyahut da fiilleriyle din düşmanlığı yapan birine Müslüman dese dinden çıkar. Bunun yanında dine hizmet eden ve dini yaymaya çalışan Müslümanlara da kafir demiş olsa yine dinden çıkmış olur. Yani mümini mümin olarak bilip mümin olarak vasıflayacağız. Kafiri de kafir olarak bilip kafir olarak vasıflayacağız. Şaka bile olsa bir mümine kafir demiş olsa o zaman dinden çıkar. İmanın devamının şartlarından biri de İslam'ın mukaddes saydığı şeylere hürmetkar olup hafife almaktan kaçınmak. Bunlar nelerdir? Birinci sırada Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim içerisinde anlatılan her şey. Peygamberler, Resulullah Efendimiz ve onların sünnetleri, Kabe-i Muazzama, camiler, mescitler, seccade, takke ve tesbih. Bunlara hürmetkar olmak lazım. Hafife almaktan, ayaklar altına almaktan kaçınmak lazımdır. Bazıları sorabilir, hocam seccadeyi ayakları altına alıyoruz diye. Evet, onun yeri orasıdır. İmanın devamının şartlarından birisi de Kur'an-ı Kerim'e şüphesiz inanmak. Örneğin Kur'an-ı Kerim'in fazla veya eksik olduğunu söylemek, Cebrail aleyhisselam hata etti demek insanı dinden çıkarır. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde yaş, kuru, gizli, açık ne varsa ta kıyamete kadar gelecek olan bütün hadiseler, savaşlar, şunlar bunlar hepsi yazılmıştır.
Hocam ben okudum ama kaç defa anlayamadım. Herkes anlayamaz. Anlayan Evliyaullah bizlere bunu izah etmiş. Birçok değişik kitaplarda yazıyor fakat maalesef Türkçe'ye çevrilmemişler. İmanın devamının diğer bir şartı da Allahu Teala'ya mekan izafe etmemek. Zira Allahu Teala mekandan uzaktır, münezzehtir. Yani şu şekilde söyleyen de aslında dinden çıkıyor. Allah yukarıda. Allah yukarıda demek Allahu Teala'ya bir mekan izafe edilmiş oluyor. Onun için Allah yukarıda, aşağıda, sağda, solda, şurada, burada diye söylememek lazımdır. Allah yukarıda diyeceğine Allahu Teala görüyor de. Evet, Allahu Teala'nın Basir ismi şerifi vardır. Sıfatı sübutiyesini sayarken de basar olarak geçer ki Allahu Teala her şeyi görür. Bunu söyle. Allahu Teala basirdir de. Allahu Teala'nın basar sıfatı vardır de. Veya Allahu Teala her şeyi görüyor de. İşte Allahu Teala yukarıdadır, Allah var yukarıdadır gibi kelimeleri söylemek insanı Allahu Teala muhafaza eylesin dinden çıkarır. Çok kıymetli Müslüman din kardeşlerim, bu sohbetimizi dinledikten sonra vay Müslümanların haline diyeceksiniz. Bu bilgileri tanıdıklarınıza muhakkak gönderiniz. Abone olunuz, videolarımızı beğeniniz. Siz videolarımızı beğenme butonuna bastığınız zaman diğer insanlara da ulaşıyor ve bizzat yakınlarınıza, tanıdıklarınıza bu sohbetleri gönderiniz. Onlar da öğrensinler, onlar da Müslümanca yaşayıp Müslüman olarak öbür aleme gitsinler ki cehenneme uğramasınlar. Muhterem din kardeşlerim, vallahi de billahi de bütün insanların cehenneme uğramadan cennete girmesini istiyorum. Ama maalesef insanların birçoğu sapıklıkta. Onların hidayete ulaşmaları, onların doğru yolu bulmaları için gayret gösteriyoruz, anlatıyoruz. Fakat bu gibi sohbetleri dinleyenlerin adedi çok az. İnsanların tamamı şunu istiyor. Dua yap, üç saniye sonra kabul olsun. Elini yüzüne sürmeden kabul olsun. Kardeşim sen bunlara dikkat etmezsen Allahu Teala senin duanı niye kabul eylesin? Kabul eylemez.
Bu sohbette anlattıklarımızı yerine getirmeyenler sıkıntı içerisinde yaşarlar. O şartlara uymayanlar, aksini yapanlar dinden çıkar. Allahu Teala'yı reddetmiş olur, asi gelmiş olur. O zaman Allahu Teala senin duanı niye kabul eylesin, değil mi? İşte muhterem din kardeşlerim, bir yere toplandığımız zaman bilhassa hanım kardeşlerimiz, erkekler de öyle. Ne yapmamız lazım? Hep dedikodu değil de aslında hiç dedikodu yapmamak lazım da artık yapmayın desek de fayda vermiyor. Muhakkak yapılıyor. Bari ara sıra dinden, imandan bahsedelim de ya bir hoca şunu anlatmıştı, şunu şöyle söyleyen dinden çıkıyormuş, bunu söylemeyelim diye öğretelim de bari yapmış olduğumuz dedikoduların günahı hafiflesin veya Cenab-ı Hak affetsin veya helalleştirsin. Cenab-ı Hak der ki kulum dedikodu yaptı ama dinden imandan birkaç cümle konuştu, sarf etti de ben onlara affedivereyim deyiverir. Öyle murad eder. O zaman da Cenab-ı Hak bizleri affetmiş olur, değil mi? Bu durum bizi çok üzüyor muhterem din kardeşlerim. Muhakkak tanıdıklarınıza bu sohbetleri gönderiniz. Onlar da dinlesinler. Onlar da cehennemden kurtulsunlar. Cennet ve cemali ilahiye kavuşsunlar. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.